Bir zamanlar, masalsı bir ormanda, pamuk şekeri gibi beyaz tüylü bir prenses olan Pamuk Prenses yaşıyormuş. Pamuk Prenses, tatlı gülümsemesi ve sıcacık kucaklamalarıyla herkesin kalbini ısıtırmış. Ormanda Pamuk Prenses'in en iyi dostu ise Minnoş adında sevimli bir tavşanmış. Pamuk Prenses ve Minnoş, her gün birlikte ormanda oyunlar oynar, şarkılar söyler ve keşifler yaparlarmış. Minnoş, Pamuk Prenses'in en sadık dostu olmuş, ona neşeyle eşlik etmiş. İkisi de birbirlerini çok sevmişler. Ancak bir gün, ormanda kötü kalpli bir cadı ortaya çıkmış. Cadı, Pamuk Prenses'i kıskanıyormuş ve onu çekemiyormuş. Cadı, Pamuk Prenses'in Minnoş ile olan güçlü bağını fark etmiş ve bunu kullanmaya karar vermiş. Cadı, Minnoş'u büyülü bir tuzağa düşürmüş ve Minnoş aniden kaybolmuş. Pamuk Prenses, en iyi arkadaşını bulamayınca çok üzülmüş ve cadıya karşı öfke dolmuş. Fakat cesaretiyle Minnoş'u bulmaya karar vermiş. Pamuk Prenses, ormanda birçok zorlukla karşılaşmış. Ama asla umudunu yitirmemiş, Minnoş'u bulmak için mücadele etmiş. Pamuk Prenses, iyilik dolu kalbi ve kararlılığı sayesinde çeşitli maceraları atlatmış. Sonunda Pamuk Prenses Minnoş'u cadının tuzaklarından kurtarmış. Minnoş ve Pamuk Prenses, kucaklaşarak gözyaşlarına boğulmuş ve mutluluk içinde tekrar bir araya gelmişler. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar, Pamuk Prenses'in gücüne ve Minnoş'a olan sevgisine hayran kalmışlar. Pamuk Prenses, Minnoş ve diğer dostları, artık cadının kötülüklerine karşı birlikte mücadele etmişler ve ormanı birbirine daha da kenetlemişler. Böylece Pamuk Prenses ve Minnoş'un dostluğu, tüm ormanın en güzel masalı olmuş. Kötülük karşısında iyilik ve sevgi kazanmış, Pamuk Prenses'in kalbi Minnoş ile dolmuş ve ormanda herkes birlikte mutlu ve güven içinde yaşamış.